Oy, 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 oy. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir One Man Squad'la karşınızdayız. Bugün yepyeni haritamız olan Karakin'deyiz. Oo, kardeşler geliyor. Kardeşler geliyor. Şöyle bir şu kapının önüne atladık. Aynen. M4 verdi. Çok güzel. Abi buranın loot'u çok tatlı ya. Şuradan çıkıyor kardeşim. Hemen yakaladık onu. Bitirdik. Kankilettoları da buralarda bir yerlerde geliyorlar bizi basmaya. Geliyorlar bizi basmaya. Dediğim anda bir tanesini daha yakaladım. Diğeri buralarda mı? Diğeri de buralarda bir yerlerde gibi geliyor bana ama. Çiftti burada ayak sesleri. Aa, sanırsam yok. Sanırsam şimdi buralardan bir yerlerden uzaklaştı. Aha benim silah. Şunu alayım. Şunu alayım baba, ver.
I need a grip.
Oo. Oraya bir yere yapışkan bomba saldılar. Biz bir dakika abi, biraz daha loot'a devam edelim. Şu kırkı da at baba. Şunu da al. Bunu hemen geçir buna baba. Yarım tutamak ver baba, güzelsin. Evet, buradan geliyor kardeşim. Sesleri aldık dediğim anda. Ay! Bir heyecan yarattı. Oğlum o neyle vurdu öyle? Neydi o? Win miydi? Neydi? Aklımızı aldı. Şuradan bir bot sesi miydi o? Neydi? Ne kadar dikmiş ya. Ana, geldim burada. Nereye sıkıyordun Kardo? Oy. Şuradan. Hoppa, buradan geliyor. Lan bot muydu bu? Şuradan bir yerden bana sıktı kardeşim. Ne oldu? Canın azaldı mı? Kit mi dönüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay. Nelerin hazırlığını yapıyordun bana? Nelerin hazırlığını yapıyordun Kardo? Şimdi bir dakika. İkimiz fazla at. Şunun da yarısını bırakacağız abi. Aynen, şimdilik 7.62 ile pek bir işimiz yok. Otomatik susturucu yalnız bu silaha çok yakışmaz mı be? Çok yakışır be. Şurada bir şey gördüm mü diye baktım. Yok. Ver bari. Bir alan ver abi. Abi adam bizi haşlıyordu ya. Hiç fark etmemişiz. Oy. Oy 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 oy. Tabii molotofu da biraz yiyince. Molotofu da biraz yiyince üstüne de bizim Rambo silahı işi tamamladı yani. Güzel bir bütünleme oldu. Abi biz şimdi bunu... He, şunu alıp sallayalım mı buraya? Şu ikiye at baba. Şunu al. Aha, aldı vallahi. Salla bakayım. Bir kar denk gelir belki ya. Abi işte oyunun sıkıntılı tarafı hiç beklemediğim bir anda hiç beklemediğim bir yerden bir adam çıkıp bakıyorsun. Çatır çatır sana sıkıyor abi. Hiç ne olduğunu anlamıyorsun ya. Şimdi şuradan bir kar denk gelmiyor mu? Yalnız ben hiç drop kovalamadım. Bak onda hata ettik. Abi droplardan bir 4x 6x bir kar kovalayacaktık ya. 3 mü bu? Ay ne diyorsun, 3 yelek. Harika. Yok be abi ya. Şu Panzerfust, Panzerfust. Yok abi bu. Şu tank savar da benim pek ilgimi çekmiyor ya. Hadi be abi gözünü seveyim. Ne bir çatışma sesi geliyor. Ne bir hareketlilik var. Alanın ortasındayız. Aha. Aha, aha, aha.
İki tane vurduk. HS gitmedi ama. Ulan onlara şuradan yanaşsam daha mı iyiydi de. Oy bunlar kaçtı takım. Uf yakındı. Bu çok yakındı. Oo orada ortalık karıştı galiba. Sanki onlara denedi birileri. Bir dakika. Oo aynen. Orada ortalık karıştı. Bir dakika. Lan yok artık be. Yapma be. AVM var adamda. Allah kahretmesin ya. Oo biri de yanaştı bana. Oğlum ne kastı lan? Oyun bitti zannettim, yemin ediyorum öyle bir kastı ki. Şuradan aldığım nerede? Bir dakika. Ey hayırdır kardeş? Pro. Pro kurt. Oo bak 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 bu gençler. Bu gençler hareketli. Bu gençler hareketli. Oo güzel Furkan kardeşim. Gençler iyi mücadeleydi. Benim konumum biraz avantajlıydı. Biraz da fazla cesur davrandınız. Bu oyun bu şekilde kapanacak galiba. Son bir kişi kaldı. İyiydi ama güzel mücadele oldu. Elinize sağlık. Geldi şimdi son adamı bul. M24 mü? Ne diyorsun? Ne diyorsun? 8x'imiz var. M24'ümüz var. Bu canavarımız da var. Ama son adamın nerede olduğundan haberimiz yok.
A few moments later.
Oğlum şu tünelin altında olmasın lan. Alan içi. Tabii alan içi sayılıyor mu yoksa orası da? Altta. Yok artık. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Bu tünelden girip acaba şu alan içinde bir yerde. Ama oyuncu olsa da oraya girer mi ne bileyim abi. Bir insan o kadar mal alabilir mi ya?
İnanılmaz bir şey. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Aynen. Aşağıdaydı bu mal ya. Evet arkadaşlar, 12 leş 1997 hasarlı 2000'e de tamamlayamamışız. 3 kalmış. Çok güzel, temiz bir oyun oldu. Sonu çok enteresan bitti. Valla ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle o mağaradan aşağı girdi bir tane bot herhalde. Orada en ufak alana kadar ya da oyuncu muydu neydi bilmiyorum artık. Anlamadım ne yapmaya çalıştığını. O şekilde çok enteresan bir şekilde kazandık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.